Ee, daha erken yavrumuz olur, daha erken süte kavuşuruz ama koşulları biz oluşturacağız. Örneğin ishal oluş geçirmişse buzağıyken ya da öksürük geçirmişse biz de tedavi etsek dahi o biraz geride kalıyor. Az süt verdiysek, az bu buzağı maması verdiysek o biraz geride kalıyor. Çok buzağı maması ya da çok süt vermek lazım, çok iyi beslemek lazım. Bu arada da kesinlikle ishal, öksürük geçittirmemek lazım. Bunlar koruyucu hekimliğini biliyoruz. Bu koruyucu hekimliklere dikkat edeceğiz ki e, hayvanımız daha erken döl almaya hazır hale gelsin. Yani şu koşullar bir tane değil, koşullar çeşitli. Ee, geçenlerde yine bir soru üzerine kuru maddeyi hatırlatma gereği hissettim. Kuru maddeyi hatırlatma gereği hissettim. Çünkü e, yani bu hayvan beslemede aslında temel nokta kuru maddedir. Kuru maddeyi bilmiyorsak hayvanlar aç kalabilir. Hatta aşırı miktarda da şişman da olabilir. Ama bizde aç kalma ihtimali var. Çünkü e, posaların kuru maddeleri yüzde on beş civarındadır. Posa yani yaş pancar posası, ya, yaş malt posası, malt posası ya da pancar posası neyse. Bunların kuru maddeleri düşüktür. Meyve posaları, işte meyve suyu fabrikalarından çıkan meyve posaları, bunların kuru maddeleri çok düşüktür. Yani kimisi on beş değil, hatta daha aşağı on iki falandır kimisi. Dolayısıyla e, kuru maddeyi iyi bilelim ki hayvanlar doysun. Ne demek yüzde on beş kuru madde? Yani geri kalanı su. Geri kalanı su. Ama yığın büyük gözüküyor önümüzde. Kocaman bir yığın gibi bir, o bir sürü posa varmış gibi gözüküyor. Silajlarda kuru madde genelde yüzde otuz diye bilinir ama bakıyorum ben Türkiye'de silajların kuru maddeleri yüzde otuz bile olmuyor çoğunlukla. yirmi dokuz yirmi sekiz bile olan var. Onları da bilmediğimiz için e, yanlış hesap yapmış olabiliriz. Çok büyük bir silaj ver, vermiş gibi on beş kilo silaj, yirmi kilo silaj veriyoruz. Oo, çok büyük bir miktar silaj veriyoruz gibi geliyor ama onun da yüzde otuz olsa demek ki yüzde yetmişi su. Verelim ama bile, bilerek verelim. Ve tabii ki şunu her zaman söylerim, gene tekrar etmek istiyorum. Hayvan beslemek bir bilim ve sanattır. Çünkü bilimsel olarak doğru bir rasyon yapsanız bile onu hayvana yedirmek, yani güzel bir yemek yaptınız ama sofraya onu getirip tabaklara koymak falan, o da bir marifettir. Yani yemlik kontrolü, yemlik okuma dediğimiz olay ve bunları izlemek, izlemek, gözlemek, bunlar çok önemli. Örneğin inekler yem seçmeye meraklıdırlar. Demek ki yemi sık sık önlerine itmek, görmek, bakmak lazım. Yani izle, izlemek, görmek çok önemli. Zaten sürü yönetiminde ne diyoruz? Dört tane temel var. Kuru, temiz, iyi kayıt, iyi gözlem. Kuru, temiz, iyi kayıt, iyi gözlem. Bu dördüyle başlar kuru bir sürü yönetimi. Dördüyle başlar ama kuru madde meselesi de sürü yönetiminde bize ışık tutacaktır. Çok önemli. Gene aldığım notlardan bakalım ne varmış. Ha. Bakın arkadaşlar. <laughs> Mastitis. Bununla da bir dönem geçtiğimiz günlerde uğraştık. Birkaç inekte aynı anda mastitis olması ve uzun sürmesi, tekrarlaması akla şunu getirsin. Meme, memeye değen, memeyi sürekli olarak böyle e, mimciklayan bir alet var. Süt sağım makinesi. Arkadaşlar, süt sağım makineniz temiz olacak, bakımlı olacak. Burada e, efendim başlıklar, lastikler neyse. Bu arkadaşımız da sonradan tabii tekrar yazıştık. Diyor ki ya hocam çok pahalı diyor. Ama şimdi bak mastitis o. O şeyler işte değişmesi gereken parçalar var. Onlar pahalı diyor. A, tamam ama hayvancılık yapıyoruz. Ne oldu sonra? Birdenbire mastitis patlamış çiftlikte. Ondan sonra işte nedendir nedendir falan derken yok lastikler, yok vakum, yok bir şey, bir sürü sorun çıkmış. Servis yapılmamış, gecikmiş, pis, bakımsız, temizlik yok falan. Ee, servisin zamanı geldiyse yapacağız. Hayvancılık yapıyorsak yapacağız. Ha, nereden patlıyor bakın? Memeyle doğrudan teması olan bir alet var karşımızda. Memeyi sürekli o memeyle oynuyor. Ve bu aletin temiz olması, bakımlı olması lazım. Servis lazımsa gelecek. E, mastitise masraf yapmıyor musunuz? Yapıyorsunuz. Bu arkadaş ne diyor? Ee, birkaç inekte artık şeyden çıkmış, sürüden çıkmak zorunda kalmış. Yani başına öyle bir iş gelmiş ki birkaç ineği de kaybetmiş. Sürüden çıkmak zorunda kalmış. Demek kesime göndermek zorunda kalmış. Bunlar aslında e, işte hayvancılığın püf noktası.
Bunları dikkatli yapacağız. Gereken neyse o. Gereken neyse o. Sağım makineleri aman dikkatli olun. Bunların mesela lastikleri işte kalitesine göre belli bir süre sonra değişmesi lazım. Ya işte diyor ki işte iki sene yok altı ay bir şey söylüyor. Servisi bir şey söylüyor. Ya da bilmem kaç sağım, şu kadar sağım diyor. Onun her bir servisi bir şey söyler. Bilmem kaç sağımdan sonra bu lastikler değişecek diyor. Bakıyorsunuz dışarıdan lastikler sağlam gözüküyor. Fakat onda kılcal, küçük, sizin görmediğiniz minik minik çatlaklar oluyor. O mikroskobik çatlakların arasına mikroplar giriyor. Ve mikroplar orada. Ne oluyor? Memeye de onu koyduğunuzda memenin içine sokuyor o mikrobu. Birdenbire aniden mastitis olayları e, çoğalıverdiyse çiftlikte bir sorun var anlamına geliyor ki buna özen özen gösterelim. <clears throat> Şimdi bu koruyucu olarak antibiyotik yapma. Böyle, böyle bir şey yok arkadaşlar. Koruyucu olarak antibiyotik yapma bu, bu, bu tam bir yanlış. Koruyucu olarak antibiyotik yapılmaz. Olmaz öyle bir şey. Koruyucu olarak başka şeyler yapılır. Temizlik, dezenfeksiyon, aşı vesaire işte kuru, temiz bunlar yapılır. Koruyucu olarak antibiyotik falan yapılmaz. Onların hepsi e, lüzumsuz işler, oyalantı. Antibiyotik tedavi eden bir şeydir. Koruyucu olarak yaparsınız. Sonra gene korumadığını görürsünüz. Zaten öyle oldu yıllardır. Antibiyotik var, orada var. Ama sizin ne mastitisiniz bitti, ne metritisiniz bitti, ne ayak hastalığınız bitti, ne de e, buzağı ölümleriniz bitti. Bu kadar koruyucu antibiyotik kullandığınız halde. Doğumdan sonra ben diyor hocam diyor şu antibiyotikten diyor mutlaka yaparım diyor. E, bak çare bulamamışsın, soruyorsun. Neden? Çünkü olmaz. Öyle. Antibiyotiklerin bir kullanım tarzı vardır, bir kullanım dozu vardır ve kullanım süresi vardır. Doğumdan sonra bir bilmem ne iğnesi yaptım, her şey yolunda gidecek. Kesinlikle doğru değil arkadaşlar. Kesinlikle doğru değil. Zaten doğru olmadığını siz günlük yaşamda görüyorsunuz. Öyle bir şey olsaydı hiç metritis, rahim iltihabı, döl tutmama, efendim bunlar karşımıza çıkmazdı. Yaptın ya.
Ama öyle değil. Öyle değil. Bu koruyucu olarak bunu yapayım mı diye bana soranlar için söylüyorum. Böyle şeyler olmaz. Antibiyotik falan koruyucu olarak olmaz. İşin kötüsü tabii daha ilerisi, ilerisini söyleyeyim. Mikrobu da o antibiyotikle fazla aşırı neşir ederseniz suyu çıkar antibiyotiğin. Öldü zaten. Oldu zaten. Antibiyotiklerin tesirleri gün be gün azaldı. Azaldı. Siz bunu fark ediyorsunuz mutlaka. Onun için bu antibiyotikleri böyle harcı alem, vara yoğa bilmem ne şekilde kullanmak ileride de bir sorun yaratabilir. O gün sorun yaratmasa bile ileride de bir sorun yaratabilir. Zaten biz bu sorunu yaşıyoruz şu anda. Bazı antibiyotiklerin e, tesirleri ne yazık ki yüzde otuzun bile altına düştü. Çok kötü. Antibiyogram veya işte antibiyotik e, duyarlılık testi yaptırıyorsunuz. O çok iyi olduğunu sandığınız antibiyotiklerin tesirleri yok veya çok düşük. Evet, bu antibiyotikleri e, bu kadar harcı alem kullanmayalım. Yanlış. Yanlış. Antibiyotiği koruyucu o hekimlik olarak da kullanmayalım. O da yanlış. Evet. Yine bir soruyla devam ediyorum. Pazardan inek satın aldım. Hep başa gelen sorunlar arkadaşlar. Pazardan inek satın aldım. Bu işte nesi vardı hayvan diye sorduğumuzda genellikle geçmişini bilmiyorsunuz. Hayvanın geçmişini bilmediğiniz için niye oldu, böyle oldu, şu mu var falan bilmiyorum, pazardan aldım. İşte pazardan inek satın almak aslında risk satın almaktır. Hatta hastalık satın almaktır. Parayla hastalık getirmektir. Mesela aşıları var mı? Bilmiyorum. Karnındaki buzağıyla ilgili bir fikri bilmiyorum. Kayıt var mı? Yok. Peki e, belki bir gizli mastitis var. Biliyor muyuz? Yok, bilmiyoruz. Gizli çünkü. E, belki bruselloz var. Ne biliyoruz? Belki brusellozlu bir hayvan satın aldık. Belki tüberkülozlu bir hayvan satın aldık. Nereden bileceksiniz? Ee, belki rahim iltihaplı bir hayvan satın aldık. Bakın bu bir tanesi bu karşımıza çıktı. Rahim iltihaplı. Almış arkadaş. Ve şimdi akıntı geliyor. Akıntı geliyor. Üstelik de e, çok şiddetli, irinli bir akıntı.
Efendim, pazardan inek almak risktir arkadaşlar. Risk, parayla hastalık satın almaktır. Parayla dert satın almaktır. Bunlara özel özel bir şey göstereceğiz. Niye? Çünkü pazardan alınan hayvanın geçmişiyle ilgili fikir yok. Ha, aklınızda olsun yani. Değerli dostlarım, bu ara gazete haberlerinde çok gördüm. Mavi dil çıkmış. En son Bergama'da olduğunu okudum. Ee, mavi dil yayılmış falan. Bu biliyorsunuz bir sinekle yayılan bir hastalık. Ve e, kuluçka dönemi beş ila yirmi gün arasında. Yani kuluçka dönemi bu, bu tip hele hele viral hastalıklarda bizim için çok çok önemli. Kuluçka dönemi. Bu, bu, bu kadar e, önemli, yani ne derler, e, hastalığın klinik belirtileri daha ortada yok. Ama hastalık var. Klinik belirtiler henüz görmemişiz ama hasta hayvan. Ve yayıyor. Yayıyor. Ona konan sinek öbür tarafa da götürüyor. Virüsü de yayıyor. Ama biz henüz klinik belirti görmemişiz. İşte o aradaki günler beş ila yirmi gün. Maruz kaldıktan sonra. beş ila yirmi gün. Kuluçka dönemi diyoruz buna. Bakın, kuluçka dönemi diyoruz. İnkübasyon süresi. İnkübasyon süresi. Bütün hastalıklar için önemli. Bu tip viral hastalıklar için çok çok önemli. Şimdi bizim e, ülkemize genelde komşularımızdan geliyor bu hastalık. Zaten şap falan da öyle yani. Bizim ülkemize hep komşulardan gelir. Bu da viral bir hastalık. Efendim, neye dikkat edeceğiz? Bunun tedavisi yok. Aşısı var. Duyulduğu andan itibaren aşı yapılması lazım. Bizim tabii hastalıklar için genel önerimiz nedir? Biyogüvenlik, karantina ve aşılama. Hele hele bunun gibi tedavisi olmayan bir hastalık olduğuna göre bunlara dikkat edeceğiz. E, bu da sinek getiriyor. Biyogüvenlik ne olacak? Yani nasıl yapacağız? İşte o zaman diyorlar ki bilim insanları, sinekler piyasaya çıkmadan bir ay önce bu aşıyı yapın ki sinekler bunu getirse bile aşı, hayvanımız aşılı olsun. Yani sineklerin yayılmasından bir ay önce. Neden? Çünkü aşı yapıyorsunuz, bir ay sonra tutuyor aşı. Aşı yapılıyor ama bir ay sonra tutuyor. Bu mavi dille ilgili de böyle bir bilgi var. Yayılmış da bu ara. Görüyorum sağda solda. Bu da bir sorundur.
Ee, yine benim notlarımda var. Bu notları böyle hep hayvan sahibi dostlar beni aradığında gidip not alıyorum, bir kenara koyuyorum. Demişim ki hayvancılık zaten zor koşullarda yapılıyor. Bir de basit sebeplerden kayıplara uğramayalım. Döl, süt ve yavru kayıplarıyla karşı karşıya kalmayalım diye not almışım. Bakın sizin zararınıza sebep olan olaylar bu kayıplar. Bunlar bizim elimizde. Bizim elimizde. Yani sütün ucuzluğu, yemin pahalılığı falan ayrı bir şey, işte benzin pahalı, mazot pahalı, şu bu falan ayrı bir konu ama bu hayvancılığın zaten zor koşullarda yapıldığı konularda bizim üstümüze düşen işleri doğru yapmamız lazım. Bu konu o. Yani döl, yavru ve süt kayıplarıyla karşı karşıya kalmayalım diye. Bunu da hatırlatmış olayım tekrar. Bunu geçen programlarda da söylemiştim. Ee, <laughs> şimdi bu hep karşımıza gelen e, bir durum. Bana bunu sorarken böyle genel olarak şöyle soruluyor. İnek zayıflıyor ve öksürüyor. Tedavi de ediyoruz aslında, bir şeyler falan da yapıyoruz ama durmuyor bu zayıflaması. İnek zayıflıyor, zayıflıyor, öksürüyor. Ya aslında, aslında sorunun, bu sorunun arkasında başka bir soru var. Acaba verem mi? Tüberküloz mu? Ama böyle sorulmuyor genelde. Şimdi bakın, verem, tüberküloz falan tahmin edilse bile teşhis edilemez. Mutlaka bir test ya da tahlil lazım. Test ya da tahlil lazım. Test olmazsa, tahlil olmazsa bu tüberkülozdur, değildir diyemeyiz. Değildir de diyemeyiz, tüberküloz da diyemeyiz. Ama inekler zayıflarsa, uzun süredir de öksürüyorsa bu soru geliyor. Perde arkasında da acaba tüberküloz mu bu hayvan diye bir soru var aslında. Bu da içeride bir evham, bir vehim söz konusu. Fakat tahlilsiz bir şey söylemek mümkün değil. Tahminen böyledir falan diye bazısı mesela sabahları soğuk su içtiğinde öksürüğün çok olmasını efendim e, vereme, tüberküloza bağlıyorlar. Soğuk su içer, içerse çok öksürüyor diye. Bu bir bilgi ama net bir şey değil. Onun için tahlil, teşhis için çok önemli. Ya test olacak ya tahlil olacak. Onu da e, bildirmiş olalım çünkü e, bu, bu sorular da sık sık geliyor. <clears throat> Evet. Bana çok sorulan bir soru daha var. Ondan da biraz bahsedelim ve herhalde bu programımızın da sonuna geliyoruz.
Ee, rasyon. Mesela geçen de bir liste göndermiş bir arkadaş. İşte şöyle böyle falan diye. Dedim ki ya tamam da hangi hayvana e, rasyon yapacağız? Öyle ya şimdi ben ve bu yemler var, bu kaba yem var, bu kesif yem var diye liste göndermiş ama yazmamış. Hangi hayvana rasyon yapacağız? Böyle olduğunda aklınızda olsun, ırkını, hayvanın ırkını, laktasyon dönemini, tahmini canlı ağırlığını mutlaka sorun, söyleyin, söyleyin. Irkını, laktasyon dönemini ve tahmini canlı ağırlığını mutlaka söyleyin. Yine de uzaktan rasyon yapmak kolay bir şey değil. En azından o bahsettiğiniz hayvan e, yemlerinin kuru maddelerini bilmiyoruz. Yani bilmediğimiz zaman o rasyon çok da doğru olmuyor belki. Bir de mesela on beş litre süt alır mıyım bu rasyondan diye bir soru. on beş litre süt alsanız ne olur, almasanız ne olur? Bunlar on beş litre arkadaş süt veren bir kültür ırkı inekle e, hayvancılık karlı olmaz. Yani durum bu. Hayvancılık karlı olmaz. O ne olur? İşte on beş kilo süt alıyorum. Hiç olmazsa kestirdiğimde de işte şu kadar da eti var falan. Onun üzerinde çalışılıyor demektir. Yoksa on beş kilo süt günlük hayatı kurtarmaz. Kurtarmaz. Hele simental falansa hiç kurtarmaz. İri hayvan. Onun için bu işlerde üç tane konuyu mutlaka yazın. yazın. Irk, laktasyon dönemi, tahmini canlı ağırlık. Bir de laktasyon dönemi dediğimiz nedir? Mesela yeni doğum yapmış lohusa mı? Lohusa hayvan mı? Gebe mi? İleri gebe mi? Yoksa süt veriminin ortasında mı? Bunları bilmek lazım. Bunları bilmezsek e, öyle bir rasyon hiçbir şey, bir faydası olmaz. Kağıt üstünde kalır. Evet, bugün herhalde programımız bitiyor. Ama başka bir programda yine sizlerle buluşmak için, e, tekrar görüşmek için sabırsızlanıyoruz. Birçok soru gelecek ve yine de onları cevaplayacağız. Hepinize selamlar, saygılar, sevgiler değerli dostlarım.